Kompleks analiz vize ve finalde çıkmış sorular kırk iki. Bu videomuzda kompleks analiz dersinden sınavlarda çıkmış İngilizce bir sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. Yarı İngilizce yarı Türkçe okuyacağım, taraflara çok takılmayın. Are the following functions harmonic? If your answer is yes, find a corresponding analytic function f z eşittir u x y artı i v x y. Şimdi öncelikle verdiği fonksiyonların harmonik olup olmadığını soruyor. Harmonikseler eğer onların harmonik eşleneğini bularak f z fonksiyonunu yazmamız isteniyor. Şimdi öncelikle i maddesiyle başlayalım. Bir fonksiyonun harmonik olması demek x'e göre iki defa kısmi türevini aldığımızda, onu y'ye göre iki defa kısmi türevini aldığımızda topladığımızda sonuç sıfır ise o zaman o fonksiyon harmoniktir. Harmonik olur. Başlayalım. U'nun x'e göre kısmi türevi üç x kare. X'e göre alırsak burası üç y kare. Bir kez daha x'e göre alalım. altı x. Bununkisi sıfır olur. Gelelim şimdi y'ye göre. U'nun y'ye göre alırsak burası sıfır. altı x y. Bir kez daha y'ye göre alırsak bunun altı x y'nin y'ye göre türevi altı x olur. Bu ikisi birbiriyle eşit çıktı. Bizim hedefimiz eşit olması değil. İkisini topladığımızda sıfır çıkması. altı x artı altı x eşittir on iki x etti. Eşit değil sıfır. Her x y için sıfır olması gerekiyor. X sıfır olursa sonuç sıfır çıkar gibi fikirlere kapılmayalım. Her x y için sonucun sıfır olması, yani bunları topladığımızda direkt sonucun sıfır gelmesi gerekirdi harmonik olması için. Buradaki u x y is not harmonic diyoruz. O yüzden harmonik olmadığı için bu şekilde bir f z fonksiyonu, e, bunun harmonik eşleniği olan v'yi arayıp bulmayacağız. Geçelim iki maddesine. Buna gelelim bakalım. Vx x artı vyy eşittir sıfır olacak. V'nin x'e göre kısmi türevini aldık. E üzeri x'in türevi e üzeri x'tir zaten. Cos y. Bir kez daha türevini aldık. Bu sabit sayı zaten. Bunu alıyoruz yine. Yine e üzeri x cos y olur. Y'ye göre alalım. Cos y'ninki eksi sin y olur. Eksi e üzeri x sin y. Bir kez daha y'ye göre alırsak sin y'nin türevi cos y olur. Eksi e üzeri x cos y. Şimdi bu ikisini topladığımızda sıfır ettiği görülüyor.
E üzeri x cos y eksi artı diyelim eksi e üzeri x cos y eşittir sıfır. V x y harmonik. Harmonikse eğer bu F Z fonksiyonunu elde edeceğiz. Yani bunun harmonik eşleniğini bulacağız. Bizim elimizde burası var. Biz bunu arıyoruz. Burada da Cauchy-Riemann denklemlerine geçiyoruz. U'nun x'e göre kısmi türevi V'nin y'ye göre kısmi türevine eşittir. U'nun y'ye göre kısmi türevi, buradaki U'dan bahsediyoruz. V'nin x'e göre kısmi türevinin eksiyle çarpılmışına eşittir. V'nin y'ye göre kısmi türevi burada zaten. Onu getirip direkt buradakinin karşısına koyalım. U'nun x'e göre kısmi türevi eksi e üzeri x sin y. Burada da v'nin x'e göre var. Onu da getirip şurada yerine koyarsak u'nun y'ye göre kısmi türevi eksi e üzeri x cos y. Şimdi burada bu ikisinin integrallerini alacağız. İkisinin sonuçları bize aynı u değerini vermesi gerekiyor. Bu sayede çözüme ulaşacağız. Buradan x'e göre integral. Buradan y'ye göre integral. Burada u'nun x'e göre kısmi türevi vardı. İntegralini alırsak x'e göre oradan u kalır. Bunun yanında xy de var da yazmıyorum. En son u x y deyip yazarız düzgün biçimde. Buradan x'e göre alıyoruz integrali. E üzeri x'in integrali e üzeri x eder zaten. Eksi e üzeri x sin y olarak kalır. Sin y orada sabit integral alırken. Artı burada c bir y fonksiyonu diyeceğiz. X'e göre integral aldığımızda buradan y'ye bağlı bir fonksiyon çıkacak diye konu anlatımında konuşmuştuk zaten. Burada uyguluyoruz. Oraya dönüp buralar hakkında hiç fikri olmayanlar konu anlatım videolarını izleyebilir. Burada u'nun y'ye göre kısmi türevini aldığımızda u elde ederiz. Burada y'ye göre integral alıyoruz. Cos y'nin integrali direkt sin y verir. Eksi e üzeri x sin y. Burası sabit sayıdır zaten. Artı. Burada da c iki x diyoruz. Buradaki c bir x ve C, c bir y ve c iki x. c iki x yukarıda sadece x'e bağlı bir terim olsaydı ona eşit olacaktı. Ama öyle bir terim yok. c bir y alttakinde sadece y'ye bağlı bir terim olsaydı ona eşit olacaktı. c bir y öyle bir terim yok aşağıda. Sadece y'ye bağlı terim. Bu ikisi sıfırlar. O yüzden bizim u x y fonksiyonumuz şu. Bunlardan herhangi birinin cevabını alıp karşısına yazacağız. İkisi aynı sonuç zaten. Eksi e üzeri x sin y. En son fakat bir artı c ekleyeceğiz çözüme.
İntegral sabiti c'yi en son burada ekleyerek u x y'yi yazacağız. Sonuç olarak bizim fz fonksiyonumuz, biz fz fonksiyonunu bulmak istiyorduk. Fz eşittir. Ee, bizim u'muz bu zaten. Eksi e üzeri x sin y artı c artı i çarpı v'miz ise burası zaten. E üzeri x cos y. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.